Bir adam dilencinin kasesine bir madeni para atar. Ancak bilmediği şey bu dilencinin aslında bir tanrı olduğudur. İyiliğine karşılık olarak tanrı dünyadaki tüm fiyatları on milyon kat düşürür. Fakat adamın serveti olduğu gibi kalır. Ertesi gün adam bankaya gidip para çekmek ister. Ancak bir dolar çekmek için manuel işlem gerektiğini görünce şoke olur. A T M'nin bozuk olduğunu düşünerek vezne sırasında beklemeye başlar. Ancak zengin bir adam gelip önüne geçer. Adam bankanın adaletsizliğine öfkelenir. Tam o sırada cebinden yanlışlıkla yüz dolarlık bir banknot düşürür. Veznedar hayatında bu kadar büyük bir para görmemiştir ve adama hemen saygı duymaya başlar. Adam üç yüz dolar çekmek istediğini söylediğinde veznedarın yüzü bembeyaz kesilir ve acil olarak banka müdürüne haber verir. Müdür bir grup güvenlik görevlisiyle birlikte hızla gelir. Adam sadece üç yüz dolar çekmek bu kadar olaya sebep olduğu için korkar ve tezgahın arkasına saklanır. Tam o anda banka müdürü diz çökerek samimi bir şekilde özür diler. Ardından veznedara adamın parasını hemen vermesini emreder. Adam parayı aldıktan sonra arkadaşıyla birlikte bir restorana gider. Menüdeki fiyatların ne kadar ucuz olduğunu görünce arkadaşının kendisine şaka yaptığını düşünür. Arkadaşı ise cebinden bir avuç bozuk para çıkarıp zenginlik gösterisi yapar. Adam onun aklını kaçırdığını sanır. Tam o sırada birkaç serseri içeri girer, arkadaşını yakalar ve hemen borcunu ödemesini ister. Adam ne olduğunu sorunca serseriler arkadaşının kırk dolar borcu olduğunu söyler. Fakat adam bunu yanlış duyup dört yüz bin dolar mı diye bağırır. Ben o kadar parayı veremem der. Serseriler adamın cüzdanına bakar ve içinde elli dolar bulur. Bu onları şoka uğratır. İçlerinden biri ben bu elli doların bozuğunu veremem der. Adam da onun deli olduğunu düşünüp üstü kalsın der. Bu söz karşısında serseri şaşkına döner ve borç senedini hemen yırtar. Yemek sonunda hesap geldiğinde adam yüz dolarlık banknot çıkarır. Restoran çalışanları dona kalır. Hemen güvenliği çağırırlar. Güvenlik görevlileri adamı çembere alır ve restoran sahibinin yanına götürürler. Restoran sahibi adamın mekanı satın almak istediğini düşünür ve ona bir sözleşme uzatır. Böylece adam ne olup bittiğini tam anlamadan dört yüz dolara kazara restoranın sahibi olur.